Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için cep poğaça yapacağım. Bunun için malzemelerimiz iki su bardağı süt, karıştırma kabımıza alıyoruz. bir su bardağı ılık su, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da alıyorum. bir yemek kaşığı sirkem vardı. Onu da katıyorum içine. iki yemek kaşığı toz şekerim var. Onu da içine katıyorum ve yavaşça çırpmaya başlıyorum. iki adet yumurtam var. Birinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Kalanını içine katıyorum. Ve bir paket yaş mayam var. Onu da katıyorum. <laughs> Ama yaş mayam dolaptan çıktığı için biraz evet çıkacak. Elimle çıkarıyorum. Yaş mayayı da kattım. Şimdi yaş mayam eriyene kadar çırpıyorum. Evet, mayam da eridi. Çırpıcımı çıkarıyorum. Şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Toplamda yedi su bardağı un kullandım. Yavaş yavaş unumu da katıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Unumun kalanını da katıyorum şimdi. Hafif ele yapışan bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Yoğurma işlemim de bitti. Yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi de mayalanması için üzerine streç filmle kaplıyorum hamurumuzun. Bir saat kadar bekletiyorum. Evet. Hamurumuz mayalandı. Çok da güzel mayalandı. Çok güzel kabardı.
Hamurumuzun havası çıksın diye şöyle bir karıştırıyorum. Hamurumdan parçalar alıp bezeler halinde açacağım. Cevizden birazcık daha büyük olması yeterli. Elimle yuvarlıyorum ve unlamış olduğum tezgahta merdane yardımıyla açıyorum. Küçük bir tabak genişliğinde açtığımda içine erittiğim yüz gram tereyağım ve bir çay bardağı sıvı yağım var. Onu sürüyorum ve katlıyorum önce. Hiç bekletmeden tekrar un alıp tekrar açıyorum tezgahta. Bir tabak genişliğinde açtım ve bu kadar yeterli oldu. Şimdi tekrar arasına yağ sürüyorum. Bir defa katlıyorum ve tekrar yağ sürüyorum. Bu da piştiğinde yapışmasın diye sürüyorum. Bunları çok kolay arası açılabilsin ve malzemelerimizi koyabilelim diye. Ben bütün hamurlarımı bu şekilde yapıp yağlanmış tepsime, daha doğrusu yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum.
Evet, ben bütün hamurlarımı yaptım bu şekilde ve şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında kırk dakika pişirmem yeterli oluyor ve şimdi de susamlarını atıyorum üzerine. Bu malzemelerden benim yaptığım ölçüde otuz adet poğaça çıktı. Ve şimdi pişirmeye gidiyoruz. Şimdi de pişti poğaçalarım. Pufidik pufidik. Bakın çok da kolay araları açılıyor yağladığımız için. Şimdi de bunların Şimdi de bunların içlerini dolduracağız. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bazılarını marul, beyaz peynir ve domatesle, bazılarını da salam, domates ve marulla doldurmayı tercih ettim. Siz de kendi isteğinize göre doldurabilirsiniz. Çocuklar için çok güzel bir alternatif. Kahvaltı yapmayı sevmeyen çocuklar için özellikle. Ben beyaz peynir tercih ettim. Siz dilerseniz kaşar peynir de koyabilirsiniz. O da çok güzel yakışıyor. Ben tüm poğaçalarımı bu şekilde doldurup hazırlıyorum. Bazılarına da maydanoz, peynir ve domates koydum. Ben bütün poğaçalarımı bu şekilde yapıyorum. Servise hazırlıyorum.